Bugün Fethullah Gülen'in kitapları korkudan yakılıyor. on iki Eylül'deki kitapların yakıldığı gibi.
Benim e, gözlemim çok olumlu. E, Sayın Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ve onun e, dostlarının bu konudaki çabalarını gerçekten e, takdirle izliyorum. E, çağdaş bir eğitim verildiği belli.
Bir garip şey daha anlatayım size. Bülent Ecevit, yetiştiği kültür ortamı itibariyle bahiste bulunmayacağım. Evine gittim ben, Ankara'da da evine gittim, zirvedeyken, İstanbul'da da evine gittim. İnanın, yemin ederek söylüyorum. Ben bir kıtmirim sadece. Fakat otuz sene, kırk sene cami kürsülerinde halka bir şeyler anlatmaya çalıştım. O da bunun hatırına, yemin ederim size, ceketinin düğmelerini, ceketini düğmeleyerek karşıladı. Televizyona geldi, aynı saygıyla karşıladı. Dahasını söyleyeyim size. Amerika'da henüz beş on tane okul varken bir arkadaşımız yanına sık sık gelip gidiyor. İsmini vermeyeceğim, birilerini rahatsız eder. Sık sık yanına gelip gidiyor. Yanına uğradığında diyor ki, Amerika'da on tane mi yirmi tane mi charter school açıldı. Bu okullarda talebenin yüzde otuz nispetinde seçmeli Türkçe öğreniyor deyince yerinden diyor kalktı, sevindi heyecanından, Amerika'da da Türk dili öğretiliyor dedi. Ve kendi zirvedeyken ben Vatikan'a gittim o zaman. Büyükelçiye telefon etmiş, büyükelçi bir gün, iki gün, üç gün bizden ayrılmadı, rehberlik yaptı. Ta Papa ile görüşmeye gideceğimiz zaman bana...
Bir kere başta onunla çok sıkı münasebetim olduğu söylenemez. Hayatımda bir kere belediye başkanı iken zannediyorum o bana ziyarete geldi, ben de ona ziyarete geldim. Bir çay ikram ettim etmedi mi bilmem. İkinci görüşme parti kurmak istediği zaman yanıma geldi. Bu F E M şimdi el koydukları, temellük ettikleri F E M okulu vardı. Orada üstte burada gördüğünüz oda gibi bir odada kalıyordum. Parti kurmak istiyorum, Necmettin Erbakan'dan ayrılmak istiyorum dedi. Bana fikirlerimi sordu. Ben de bana fikirlerimi soran insan hasmım bile olsa, can alıcı düşmanım bile olsa düşüncelerimi ifade ettim. Hocayla vuruşmadan, çatışmadan dedim bu işi yapın. Bir de Türkiye'de askeri darbeler birbirini takip ediyor. Onlarla iyi geçinirseniz bir şey yapabilirsiniz. Bir de zannediyorum böyle yirmi sene evvel zaten söylemiştim. Demokrasi geriye dönüşü olmayan bir sistemdir esasen. Cumhuriyet geriye dönüşü olmayan bir sistemdir. Bugün havuz medyası dediğimiz o medya aleyhimde o zamanlar yazılar yazmışlardı.
Bunları söyledim. Askerlerle iyi geçinmesini söyledim. Ve kendi düşüncelerimi samimi olarak ifade ettim. Bir, böyle bir görüşme oldu. İkincisi Saraybosna için onlara yardım olsun diye bir futbol tertip etmiştik dünya çapında. O zaman belediye başkanıydı. Tansu Hanım da başbakandı. Tansu Hanım da gelmişti oraya. O geldi benim yanıma oturdu orada. Bir iki kelime ettiğimi de hatırlamıyorum ben. Fakat aynı karede buluştuk. İşte bütün görüşmemiz hepsi bundan ibarettir. Fakat bu arada antiparantez şunu ifade edeyim. Benimle parti kurmak için düşüncemi almak üzere görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Yani alternatif